Kanun ile İl Genel Meclisi'ne ve İl Encümeni'ne verilmiştir. Dolayısıyla taşınmazın Sayın Vali tarafından resen ve şifaen öğretmen evine verilmesi usule, mevzuata aykırı olup geçersizdir. Öğretmen evi söz konusu taşınmazı yetkisiz olarak kullanmakta ve işgalci konumunda bulunmaktadır. 2016 yılında Ada Otel'in de İl Özel İdaresi tarafından çalıştırılması ve hizmete açılması için KUSKA'ya proje sunulmuş olup, proje gerçekleştiğinde Ada Otel tarafında, Ada Otel etrafında ve bahçesinde bulunan bungalovların da otel yönetimi tarafından çalıştırılması, bakımı ve temizliği yapılmasında sorun olmayacağından öğretmen evine gerek protokol ile verilen gerekse işgal ettiği taşınmazların İl Özel İdaresi'nce tahliye işlemlerinin yapılması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Takdir Yüce Meclisindir. Meclis Araştırma ve İnceleme Komisyonu Şükrü Işık, Cemil Özen, Veysel Şahin, Mesut Çınlar, Ayhan Şen.
Evet, okunan gündem maddesi hakkında söz almak isteyen Veysel Bey, buyurun.
Sayın Başkanım, okunan komisyon raporunun okunduğu şekilde oylanmasını talep ediyorum.
Okunan komisyon raporunun okunduğu şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
34'ü okudum başkanım.